Sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki deneyimizin ismi Karışımların Gizemi. E, deneyimizde kullanacağımız malzemeler bugün oldukça e, mutfaktan. E, bir adet geniş bir kap borcam kullanacağız. E, içerisinde bakın süzgeç var, süzgeç kullanıyoruz. Bir huni kullanacağız. Havlu peçete, e, yaklaşık yarım bardak kadar yeşil mercimek, yine yaklaşık yarım bardak kadar un, e, yine yarım bardak kadar su ve e, büyük bir bardak. Bunları karıştırmak için de kaşık kullanacağız. E, peki önce karışım nedir? Deneyimize başlamadan önce bundan bahsedelim. Karışım ve saf maddeden bahsedelim daha doğrusu. Saf maddeler e, yalnızca kendisinden oluşan maddelerdir. Örneğin altın bir saf maddedir. İçerisinde sadece altın elementleri bulunur. Karışımlar ise birden fazla türde maddenin bir araya gelmesidir ve karışımlar çeşitli yöntemlerle kendini oluşturan maddelere ayrışabilirler. Günlük hayatımızda çok fazla karışım görüyoruz. Örneğin yaptığımız bir salata bir karışımdır ya da bir pizza karışımdır. Ee, ve mutfakta yine e, özellikle yemek yaparken de aslında karışımları ayırma yöntemini işte süzgeçle, elekle yapıyoruz. Ee, biz bugün bu yöntemleri kullanacağız. Süzgeç ve huniyi kullanacağız. Bunun dışında e, buharlaştırma yöntemi, mıknatısla ayırma yöntemi gibi çok daha farklı ayırma yöntemleri vardır. Ayırma yöntemi neye göre belirleriz? Karışımın türüne göre. Şimdi biz bugünkü dersimizde iki çeşit karışım hazırlayacağız. Bir tanesi un ve su. Ee, şimdi yaklaşık yarım su bardağı kadar suyumuzu aldık. İçerisine de yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar un koyuyorum. Şimdi bunları karıştıracağım. Ee, peki sizce bunu nasıl ayıracağım? Eğer ben bu süzgeci kullanırsam bu karışımı ayırabilir miyim? Biraz zor çünkü un tanecikleri küçük, bu e, deliklerden geçebilir. O yüzden daha farklı bir yöntem kullanacağız. Önce karışımı biraz karıştırıp hazırlayayım. Evet, karışımımız hazır. Bunun için e, biz huni kullanacağız ve huni içerisine de havlu peçete yerleştireceğiz. Önce hunimizi bu şekilde bardağa yerleştiriyoruz. Daha sonra içerisine de yaklaşık iki kat kadar ya da üç de olabilir havlu peçeteyi yerleştireceğim ve karışımı buraya döktüğümde unun peçete içerisinde kalıp suyun da aşağıya doğru akmasını bekliyoruz. Ee, bu işlem biraz daha uzun sürecektir. O yüzden şimdi bunu döküp bekleyeceğim ve diğer karışımımıza geçeceğiz. Havlu peçete yerine filtre kağıdı varsa kahve için kullanılan bunu da tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi karışımı yavaşça bunun içerisine döküyorum. Bakın aşağıda su, e, birkaç damla akmaya başladı. Taşmasın diye yavaşça ekledim. Evet. Şimdi burada ayrılma işlemi devam ederken bunu kenara alıyorum. Birazdan son halini göstereceğim. Şimdi gelelim diğer karışımımıza. Diğer karışımımızda yeşil mercimek ve un karışımı. Yaklaşık yarım bardak kadar yeşil mercimeğimizi aldık. İçerisine yine yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar, e, un yerli koyuyorum ve bunun güzelce kaşıkla birbirine karışmasını sağlıyorum. Peki bunu nasıl ayıracağım? Bunu az önce size gösterdiğim süzgeçle ayırabilir miyiz? Şuradaki süzgecimizle. Evet, ayırabiliriz. Burada önemli olan nedir? Tanecik boyutu. Karışımımızdaki taneciklerden biri süzgeçten geçebilir. Diğeri geçemez ise o karışımı rahatlıkla ayırabiliriz süzgeçle. Şimdi önce güzelce karıştırıyoruz. Evet. Şimdi karışımımız hazır. Süzgeç yardımıyla ayıracağız. Tabii süzgeçle ayırdığımız zaman, e, hangi tanecik geçecek? Un buradan geçebilecek. Küçük olduğu için yeşil mercimek de üstte kalacak. Altta da unu toplanması için geniş bir kap koyuyorum ve karışımımı süzgeç üzerine ekliyorum. Evet, şimdi süzgecimi hafifçe çalkalıyorum. Bakın karışımımız ayrılmaya başladı. Görüyorsunuz alttaki kabımızda un tanecikleri var. Yukarıda ise yeşil mercimek. Bu işlemi tamamı ayrılana kadar yapıyoruz. Evet, sanıyorum artık ayrıldı. Bakın bir kabımızda un, süzgecimizde ise yeşil mercimekleri bu şekilde ayırmış olduk. Şimdi az önce hazırladığımız un ve su karışımına bakalım. Evet, e, hala daha tam olarak hepsi Ayrışmamış, üzerinde biraz daha e, karışımından var. Bu biraz daha zaman geçecek tamamı ayrışması için ama bakın gözlemleyebiliyoruz. Aşağıda suyumuz ayrışmış durumda. Yukarıdaki kağıt havluda ise unumuz e, ayrışıyor ve bu şekilde bu karışımı da birbirinden ayırmış oluyoruz. Derse katıldığınız için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.